Evet, şimdi kürenin hacmini hesaplayalım bakalım. Kürenin hacmi neymiş? Bunun için bir kürenin içine silindirler yerleştireceğim. Silindirlerin hacmini toplayacağım. Ama mantık şu, dairenin alanını ya da çevresini hesaplarken de benzer mantık yapmıştık. Örnek verelim. Ne demiştik? Bir düzgün, bu kaçgen? 3, 6. Düzgün altıgenin düzgün altıgenin alanı dairenin alanından küçük. Düzgün 12gen çizdiğimde biraz daha yakın. Düzgün 50gen, 100gen, 1000gen. Daha sonra bunu limit durumunu inceleyip dairenin alanını bu şekilde hesaplamıştık. Kanalda videosu var. Ben sanırım sadece çemberin çevresini hesaplamıştım. Dairenin alanını hesaplamış olabilirim. Tam emin değilim. Ama Ali Hoca'nın böyle bir videosu var. Şimdi kürede de aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Yani kürenin içine farz edelim ki 6 tane silindir yerleştirdik. 6 tane silindirin hacimlerinin toplamı kürenin hacminden küçük olacak. Bu silindirlerin sayısını arttırdıkça 6 tane değil de 10 tane, 50 tane, 100 tane, 1000 tane silindir yerleştirdiğimde gittikçe kürenin hacmine yaklaşacak. Aynı şekilde bu silindirleri, silindir sayısını limit durumuna götürdüğümde, yani sonsuz tane silindir yerleştirdiğimi düşündüğümde bu şekilde hesaplamalar yaptığımda bana kürenin hacmiyle ilgili güzel fikirler verecek. Şimdi kürenin şeklini çizmeye çalışayım önce. Küreyi çizmeye çalışayım. Yarım küre. Yarım küre, farz edin ki bu bir yarım küre olsun. Şurası R'dir. Bunun içine dik silindirler yerleştireceğim. Bunların her biri birer silindir. Silindirin hacmi neydi bu arada? Silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Yani taban alanı da her biri için yarıçapı pi r kare taban alanı pi r kare çarpı h. Bu silindirin hacmi VS diyelim. Şimdi her biri için bu hacimleri toplayacağım fakat burada birkaç ufak hesap yapmam gerekir. Farz edelim ki biz kürenin içine n tane silindir yerleştirdik. O zaman her birinin yüksekliği ne olacak? Yarıçap R ise tabii ki burası da yarıçaptır. Her birinin yüksekliği şuraya yazalım. R bölü n kadar olacak eğer n tane silindir yerleştirdiğimi düşünecek olursam. Burası R bölü n'dir. Herhangi bir silindirin yüksekliği. Peki bir de her bir silindirin ayrı ayrı yarıçapını hesaplamam gerekiyor. Bu ne anlama gelir? Mesela şuradaki Silindirin yarıçapını hesaplayabilmem için Pisagor teoreminden yardım alabilirim. Örnek verelim. Mesela şu mesafe, şu mesafeyi bilirsem, şuranın R olduğunu biliyorum. O zaman şuradaki bu silindire ait yarıçapı hesaplayabilirim. Biz bu yarıçapa x diyelim. Şimdi şu mesafe nedir? Bir bakalım. K'nıncı silindirin yarıçapını merak ediyorsam burada K tane silindir var demektir. Ve şu mesafe aslında K çarpı R bölü N olacaktır. K çarpı R bölü N, X, R. O zaman biz bu X'in uzunluğunu Pisagor teoreminden hesaplayabiliriz. Nedir bu? Şuraya yazıyorum. R kare eşittir X kare artı buranın karesi, yani K çarpı R bölü N'in karesi. Bu da K kare çarpı R kare bölü N kare. Şimdi bundan sonrası karmaşık işlemler. Ama önce mantığı bir kez daha anlamaya çalışalım. Ben yarım küreyle çalışıyorum şu anda. Yarım kürenin içine silindirler yerleştirdim. Bu silindirlerin hacimlerini toplarsam bana kürenin hacmiyle ilgili fikir verecek. Neye ihtiyacım var? Birincisi n tane silindir yerleştirdim. O zaman bir silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklik şeklinde hesaplanıyordu. Her bir silindirin yüksekliği n parçaya bölmüşsem ben bu yarıçapı, o zaman R bölü n'dir her bir silindirin yüksekliği. Şimdi burada her biri için ayrıca yarıçapını da hesaplamam gerekecek. Bu yarıçapa da x diyecek olursam K'nıncı silindir, örnek olarak K'nıncı silindirin yarıçapı için K tane silindir olacağı için K çarpı R bölü N şu mesafe, yarıçap burası, buraya da x dersek eğer R'nin karesi eşittir x kare artı K çarpı R bölü N'in karesi. Şimdi buraya kadar tamamsa hesaplara geçebiliriz. Yalnız hesaplar karışacakmış gibi durabilir. Dikkatlice izledikten sonra eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kürenin hacmi V eşittir. Önce birinci, şurada bir tane ilk silindirim. Şurada. Şekil çok kötü gerçekten, farkındayım. Kusura bakmayın. Buraya bir silindir yerleştirdim. Birinci silindirin hacmi. Nedir birinci silindirin hacmi? Önce şuradan x kare her bir silindir için varsaydığımız yarıçaptı. Yarıçapı veren formül olacak. X kare eşittir R kare eksi K kare çarpı R kare bölü N kare. Şimdi hesaplara başlayalım. Birinci silindirin hacmi pi r kare çarpı h, yani yükseklik. Pi çarpı birinci silindirin yarıçapı ne olacak? K yerine 1 yazacağım sadece. R kare eksi 1'in karesi çarpı R kare bölü N kare.
Yükseklik neydi? Her bir silindirin yüksekliği R bölü N. R bölü N. Artı ikinci silindirim. İkinci silindir pi çarpı pi'nin ikinci silindirin yarıçapı. Yani şurada R kare eksi 2'nin karesi çarpı R kare bölü N kare çarpı yükseklik R bölü N. Artı üçüncü silindir 4, 5, 6, n'inci silindir. Şimdi bunu en sade haliyle ya en düz haliyle yazdım. Tabii ki bunu düzenleyeceğiz. Bununla ilgili işlemler yapacağız zaten. Artı pi çarpı ne olacak? R kare eksi bu sefer k yerine n yazacağım. N kare çarpı r kare bölü n kare çarpı yükseklik, yani R bölü n. Şimdi ufak ufak düzenleyelim isterseniz bunu. Şöyle yazayım. Paranteze alacağım tabii ki bunları. Burada her birinde payda eşitlersem parantez içinde r kare çarpı n kare olacak her birinde. O zaman şunları eşleyelim. R kare çarpı n kare. R kare çarpı n kare. Burada da aynı şekilde. R kare çarpı n kare. Ve burası da öyle. R kare çarpı n kare. Şimdi hepsinde pi çarpanı var. Hepsinde r bölü n var. Daha sonra bu paydadaki n kareyi de dışarı atarsam 1 bölü n kare şeklinde paranteze alabilirim hepsini. Şimdi ne kaldı elimizde? Şuna gerek yok hatta. Olduğu gibi yazayım. R kare çarpı n kare eksi 1'in karesi çarpı r kare. Daha sonra buradan ne gelecek? İçeride artı r kare çarpı n kare eksi 2'nin karesi çarpı r kare artı nokta nokta artı r kare çarpı n kare eksi n kare çarpı r kare. Tabii ki bunları götürmeyeceğim. Şimdi orayı da kullanacağım. Hepsinden r kareyi de alabiliyorum. Hepsinden r kareyi aldığımda şuraya yazayım. Buraya da r kareyi atmış oldum. Bütün terimlerden r kareyi siliyorum. R kareyi sildim de oradan. Şimdi elimizde ne var? Şunu biraz daha düzenleyelim. Burada pi çarpı r küp bölü n küp çarpı, şimdi n kare, n kare, n kare, kaç tane n kare toplanıyor? Tabii ki n tane n kare toplanıyor. Yani o zaman burada n çarpı n kareden n küp gelecek. Daha sonra geride ne var? Eksi parantezini alacak olursam burayı 1'in karesi Şunları 2'nin karesi artı 3'ün karesi n'in karesi şeklinde. Hadi burayı da düzenleyelim. Şu toplamı biliyoruz. Kareler toplamı diye bir ispat yapmıştım. Bu ifade neye eşitti? N küp, hatta 2n küp artı 3n kare artı n bölü 6 idi burası. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir şey vardı. N çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6 hatta. Çarpanlarını ayırdığımızda böyle bir şey geliyor. Şimdi yerine yazalım. Ne olacak? Pi çarpı r küp bölü n küp çarpı buradan n küp eksi 2n küp artı 3n kare artı n bölü 6. Payda eşitlediğimde 6n küp. Eksiyi de içeri dağıtıyorum. Eksi 2n küp, eksi 3n kare, eksi n. Ne kaldı? Şu parantezleri silelim. Ne kaldı? Şuradan devam edelim. Pi çarpı r küp bölü n küp çarpı 6n küp eksi 2n küp 4n küp çarpı 4n küp eksi 3n kare eksi n bölü 6. Şimdi burada aslında olayımız şuydu. Biz kaç tane, yani ne kadar fazla silindir yerleştirirsek kürenin hacmine o kadar yaklaşıyorduk. Yaklaşma işin içine girdiğine göre o zaman n'in sonsuza gitmesi işime gelecektir. Yani bu ifadenin n sonsuza giderkenki limitini alacağım. Limit n sonsuza giderken bu ifadeyi hesaplamak istiyorum. Şimdi yukarıyı n küp parantezini alacağım. Ne olacak? Pi çarpı, şuradan devam edelim. Limit n sonsuza giderken pi çarpı r küp çarpı n küp bölü n küp çarpı 6 diyeceğim. Yukarıda n küp parantezini aldığımda içeride 4 kalacak. Daha sonra eksi 3 bölü n, daha sonra eksi 1 bölü n kare kaldı burada. Hatırlarsanız bir önceki videoda önemli limit örnekleri 1 bölü n karenin, 1 bölü n'in, hatta 1 bölü 10 üzeri n'in limitlerini hesaplamıştık. N sonsuza giderken bu ifade sıfırdır. Bu da aynı şekilde sıfıra eşittir. Yani elimizde kalan şey aslında şu n küpler de gidecek. Geride ne kaldı? Pi çarpı r küp Çarpı içeride sadece 4 var. 4 bölü 6. Buradan da ikileri sadeleştirecek olursam 2 pi r küp bölü 3. Bu yarım kürenin hacmi. O zaman iki katını alacak olursam, yani bir tam kürenin hacmi bunun iki katı 4 bölü 3 çarpı pi r küp. Bu kadar. İşlemler biraz karışık gelmiş olabilir. Mümkün olduğunca basit anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.